Yeniden zeytinyağının faydaları, Alzheimer'la ilişkili bir çalışma, Mayıs 2024 çalışması. 90 binden fazla kişi inceleniyor ve anlaşılıyor ki her gün yarım yemek kaşığı, yani yaklaşık 7 gram zeytinyağı tüketen kişilerin hiç veya az tüketen kişilere kıyasla demanstan ölüm riskleri %28 daha az. Bir çay kaşığı kadar margarin veya mayonez gibi sağlıksız gıdaları zeytinyağı ile değiştiren kişilerde de risk %8 ile 14 daha az. Şimdi bu bir sebep-sonuç ilişkisi çalışması değil. Onun için sebep-sonuç ilişkisi yok. Bir korelasyon çalışması ve zeytinyağının Alzheimer'la ilişkili ölümleri azalttığına korelasyonu gösterilmiş. Sebep-sonuç ilişkisine gelince tabii birkaç faktör sebep olabilir. Zeytinyağında bazı maddeler beyine geçip beynini koruyor olabilir. Zeytinyağından zengin beslenen kişiler zaten sağlıklı besleniyor olabilir. Veya zeytinyağlı beslenmenin kalp damar sağlığı üzerine etkileri dolayısıyla dolaylı olarak da beyni koruyor olabilir. Ama durum bu.